Selamün aleyküm arkadaşlar. Doğal Yaşamın İzinde kanalına hoş geldiniz. Ben Kevser Gök, evli ve iki çocuk annesiyim, ev hanımıyım. Muhammed Yusuf ve Muhammed Hüseyin adında iki tane oğlum var. İkisi de okula gidiyor. Memleketimiz Hatay. Eşimin işi nedeniyle Gaziantep'te yaşıyoruz. Deprem sonrasında tayinimiz Hatay'a çıktı. Bir ay sonra muhtemelen Hatay'a taşınırız. Ailem, eşimin ailesi Hatay'da yaşıyor. Benim de kendime ait evim var orada. Normal şartlarda memleketimizde ev bulmak bir hayli zorlaştı. Heyecanlıyım, lütfen kusura bakmayın. Kanalıma ilk tanışma videosu çekmek istedim. Daha ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Lütfen kusura bakmayın. Heyecanlıyım, tekrar söylüyorum. Uzun zamandır YouTube kanalı açmayı düşünüyordum zaten. Eşimin de desteği üzerine kanalı açmış bulunmaktayım. Bir kadın girişimci olarak bana ve kanalıma destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çok sevinirim yani. Doğal Yaşamın İzinde kanalını takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalıma tarif, sunum, temizlik, bahçe işleri, şu anda aklıma gelmiyor. Daha fazla şeyler çekmeye çalışacağım. Daha güzel, faydalı içerikler üretmeye çalışacağım. Tekrar iyi seyirler diliyorum. Tekrar güzel dilekleriniz için, bana destek olan arkadaşlarım için şu an teşekkür ediyorum tekrar. İyi seyirler diliyorum.